Şimdi Fransız vatandaşı olmak için naturalisation yolunu biliyorsunuz genellikle kullanıyoruz. Ama bir Fransız vatandaşı kardeşiniz varsa daha kolay bir yolu var. O da Fransız kardeş üzerinden vatandaşlık isteme. Burada naturalisation değil. Yani burada bir beyan, déclaration de nationalité. Aradaki fark şu, déclaration daha avantajlı. Çünkü bunda B2 dil seviyesi yok ve examen civique yani yurttaşlık sınavı da yok. Ama şartları biraz daha sıkı. Şu koşulların tamamını çünkü yerine getirmeniz gerekiyor. Kardeşinizin Fransa'da doğmuş olması gerekiyor ve 13 yaşından sonra veya 16 yaşından sonra veya reşit olunca Fransız vatandaşlığını almış olması gerekiyor. Sizin ise 6 yaşından beri Fransa'da yaşıyor olmanız gerekiyor ve zorunlu eğitimi Fransa'da yani 16 yaşına kadar okumuş olmanız gerekiyor. Bu prosedürde başvurular genelde ANEF üzerinden yapılmıyor. Yani tabii valiliklere göre değişiyor ama genelde dosya posta ile gönderiliyor. Bu deklarasyonda examen civique ve dil şartı yok ama bir mülakat var valilikte. Ama bu mülakat dil seviyesi için değil ve bilgi sınavı da değil. Sadece bir Fransa'ya uyumunuz ölçülecek. Yani bu asimilasyon diye geçiyor yasada. Karar süreci ise genelde şartlar tamamsa hemen kabul ediliyor. Eksik varsa dosyanız İçişleri Bakanlığı'na gönderiliyor ve bakanlığın da işte normalde bir yıl içinde cevap vermesi gerekiyor.